Evet sevgili izleyicilerimiz, an itibariyle neredeyiz? Ürkütlü Köyü'ndeyiz. Bugün Ürkütlü Köyü'nün 3. tanıtım çekimindeyiz. Yine yanımızda Ürkütlü Köyü'nden bir sakinlerinden bir amcamız var. Amca şöyle mikrofonu bir vereyim sana. Kendini bir tanıt.
Ben Celalettin Üzeyir'in dayısının oğlu olurum ben. Köyde kimse kalmadı. Kışın geliyorlar, yazın geliyorlar, kışın gidiyorlar. Görüyorum işte ortalık. Kim yok, kimse yok.
Evet, köy çok sakin.
Köy sakin, kim yok, kimse yok. 10-15 kişi var işte.
Evet, biraz da kendini tanıt amca. Yaş kaç? Anne baba hayatta mı?
Vallahi yaşım 58-59 yaşına girdik. 59 yaşındayım. Hayat su gibi aktı gitti.
Neye harcadın ömrünü? Anlat bakalım.
Vallahi ben şuna pişmanım. Gençliğimizin kıymetini bilemedik. Gençliğimizin kıymetini bilemedik. Eyvah diyorum, eyvahlar gelmiyor.
Evet.
Eyvahlar gelmiyor. Benim gençlere temennimi rica ediyorum özellikle sağlık, önce sağlığınızı kıymetini bilin.
Evet.
Bizler ama önce böyle değildi. Fakirlik vardı, yoksulluk vardı. Şimdi var elhamdülillah ama yine de sağlığın canını kıymetini bilmek lazım. Biz bilemedik. Ben şahsen bilemedim. Buna da şükrediyorum. Kendim de iyilik nakli oldum. Buna şükür, hamdolsun, hamdü senalar olsun. Şimdi iyi kötü. Bu sene de uşakların oraya her sene gidiyordum. Bu sene de gitmedim bu şeyden, hastalıktan dolayı.
Evet.
Bu sene de köydeyim.
Kaç kardeşsin? Kardeşlerin nerede?
Üç kardeşlik. Büyükleri benim. Benim küçüğüm Kayseri'de zabıta amiri Ali Osman.
Ona da bir selam gönder şöyle televizyonumuz aracılığıyla.
Ali Osman Özmen. Ona da selam söyleyeyim. Allah emanet olsun. Allah işlerine kolaylık, başarılar dilerim. Yeğenim Suriye'de Teğmen. Ona da Allah kazadan beladan korusun. Güle güle gidip güle güle nasip ve müyesser eylesin. Allah anasına babasına korktuğunu uğratmasın. Bana da bizlere de korktuğunu uğratmasın. Ağzım tadını bozmasın. Vatan borcu mecbur gitmek görev icap ediyor. Allah kazadan beladan korusun. Benim büyük oğlan da Mersin'de, Mersin Merkez'de Cumhuriyet Savcısı. Küçük de Kayseri'de emlakçı. Biz de buradayız. Kızım öğretmen, o da Antep'te. Hanım emekli, biz emekli. Allah'ıma şükredip 5 kavat namazı gidip geliyorum.
Evet. Nasıl geçiyor? Günlerin nasıl geçiyor amca? Yani akşamaca ne iş yapıyorsun? Sabah kaçta kalkıyorsun? Öğlene kadar ne yapıyorsun? Akşamaca ne yapıyorsun?
Vallahi hemşerim,
Günler nasıl geçiyor yani?
sayın hemşerim, kış sezonu şimdi, kış sezonu olduğu için saat 9.30'da 10'da kalkıyor.
Ha.
Kış sezonu ama ben sabah namazından sonra yatmayan bir adamdım.
Hmm.
Ama şimdi hayat şartları değişti. İş kalmadı, güç kalmadı. Herkes O gelen çocuklar geliyor, buralara bakmıyorlar bile hiç.
Evet.
Buralara bakmıyorlar bile hiç. Bana 300 dönüm yerim var. Hiçbir tanesi de demiyor ki ekme diyor. Ekme, dinlensin ekme diyor, tarlalara yordun diyor. La oğlum babalar geri.
Hmm.
Ekme olur mu?
Ne yiyecek?
Evet.
Ne yiyecek, ne yiyecek, ekme diyor.
Hmm.
Küçük birader de yurt dışında, Fransa'da. O da aynısını söylüyor.
Evet.
Ekme kardeşim yeter diyor. Yoruldun diyor.
Onlar da senin sağlığını düşünüyorlar tabii. Kendini yormanı istemiyorlar yani.
Ya sağlıkta boş duramıyor.
Çalışmasını istemiyorlar.
Biz böyle, biz çalışmayla halk olduk.
Evet.
Biz böyle gördük, biz böyle. Çalışmadan olmuyor. Çalışmadan olmuyor. Oturmak olmuyor. Bize yakışmıyor. Biz öyle, biz aile terbiyesinde çalışmayla meydana geldik.
Evet. Biraz da Üzeyir abimi anlatmayayım. Üzeyir abim kaç yaşında?
Üzeyir benim canım ciğerim kucağımda büyüdü.
Hı.
Almanya'da dört tane, onlar dört kardeş, ikisi orada, ikisi burada. Şimdi Osman Hakkı Sarıkaya'da mobilya dükkanı var. Yakup'un da mobilya dükkanı var. Yakup şu an için Ankara'da Yakup. Mustafa da orada. Anası babası da burada. Bunların Üzeyir'le Mustafa işte şurada doğdular hacı. Şu evde.
Bu ev Üzeyir abinin mi şimdi?
Şu ev Üzeyir yani yeğenim evi.
He.
Gelip selam vermiyorlar ya, uçuyor.
Burada doğdu.
Evet.
Bakmıyorlar, uçuyor.
Ya gelmeyin şöyle oluyor tabii ki.
Gelmeyin. Şurada dayımın evi.
He.
İbrahim Kağan 20-25 sene muhtarlık yaptı. İbrahim Kağan'ın dayımın evi. Şurada Çavuş dayımın evi var şurada.
Üzeyir abinin annesi babası nerede şimdi?
Üzeyir'in anası babası Sarıkaya'da. Shell Petrol'ün yanında.
Öyle mi?
Shell Petrol'ün yanında.
Anladım.
Mobilya dükkanı var orada.
Akkayalar Lite şirketi. Şuradaki ahır da onların.
Hmm.
Yolun üstünde var ya malları
Şurada giderken istersen ahıra bir uğra istersen bir.
Olabilir tabii.
var orada.
Ahıra bir uğra istersen.
Nerede ahır o ahıra bir gidelim o zaman. Muhtar gelsin de muhtarla gideriz. Orada bir çekim yaparız inşallah.
Şurada köyün altında hacık.
Tamam, muhtarım gelecek şimdi. Muhtarımla beraber gideriz.
Yolun girişinde canım.
Şöyle bir selam gönder seni tanıyanlara amca, gurbettekilere, Ürkütlü köyü gurbetçilerine.
Vallahi geçen de gelmişsiniz de ben Sarıkaya'daydım, yoktum.
He. He, geçen de geldik doğru.
Şuayb kardeşime selamı diyorum, gözlerini öperim. Karış dedim, gelmiyor dedi.
Niye?
Bu hastalıktan dolayı
He.
gelmiyor. Gelmiyorlar. Şuayb'ı çok özledim.
Hmm.
Allah senin kucağına rast getirsin.
Ne diyeyim, Allah yar yardımcılar olsun. Fransa'da, Almanya'da bütün arkadaşlar var. Fransa'da kızım var. İki tane torunum var. Torunum Bursa İlahiyat Fakültesini kazandı. Bu virüs dolayısıyla gelmedi, televizyonda şey yapıyorlar.
He.
Televizyonda
Uzaktan eğitim yapıyor.
uzaktan eğitim yapıyorlar.
Hı.
Abdülbaki canı sağ olsun. Gel, küçük de orada okuyor. Küçük yine burada 3 tane torunum var, bir de kızım. Orada arkadaşlar, ehbaplar, dostlar çok. Hepsinin, büyüklerin ellerinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim. Allah yar yardımcılar olsun. Esas Avrupa Türkiye ama kıymetini bilmiyorlar. Ben 8 sene kaldım yurt dışında.
Evet.
Yemin ederim esas Avrupa Türkiye.
Evet.
Her konusuyla, her konuyla.
Yaşanacak yer Türkiye.
Yaşanacak her Türkiye, memleketimiz, Türkiye'nin toprağının kıymetini, taşın toprağının kıymetini bilin.
Yaşanacak yer memleketimiz. Evet.
Avrupa'da olsan şu sokaklarda köpek bokundan geçemezsin.
Evet.
Ama bak elhamdülillah Allah'ımız devlete zavalı vermesin. Bak her tarafı bak, hep taş.
Evet.
Her taraf taş, asfalt. Ama bazı gitmeyenler bunu bir şey belliyor. Gidenler de farkında da elden bir şey gelmiyor.
Evet.
Elden bir şey gelmiyor. Allah aziz devletimize zaval vermesin. Allah aziz devletimize zaval vermesin. Allah aziz devletimize zaval vermesin.
Amin cümlemize.
Ne diyeyim, Allah yar yardımcılar olsun. Ankara'da bacım var. Ona da selam ediyorum. Sarıkaya'da, Ankara'da, bilmem her tarafta, dünyanın her tarafında. Kızım öğretmen o da şimdi şu anda Şırnak Antep'teydi, geri puan vermiyorlar. Geri Şırnak İdil'e gitti.
Hmm.
Antep yakında şöyle çek. Tuttu geri İdil'e gitti ta.
He.
Burada baba puan vermiyorlar diye.
Hmm.
Biz de burada bir edebiyatı kaldık.
He, bir karı koca kaldınız.
Koyun gülü, samimi olarak söyleyeyim, koyun gülü cemaat.
Tabii tabii.
Koyun gülü cemaat.
Cemaat tabii.
Cemaat, ne diyeyim ben? Fransa'da İdris Koçak var. Yabancı değil, akrabamız olur. Değerli muhterem birisi. Hastaydı. Bu sene bu zıhım virüsün yüzünden görüşemedik.
Hmm. Doğru.
Görüşemedik. Allah şifalarını versin. Allah şifalarını versin.
Amin.
Yani değerli muhterem biriydi yani. İdris Koçak. Allah yardımcısı olsun. Allah şifalarını versin.
Allah şifasını versin.
Allah şifasını versin. Ne diyeyim ben daha, ne diyeyim ben? Köyümüzün durumu böyle işte. Köyde kimse kalmadı.
Evet.
Köyde kimse kalmadı ama yurt dışında var, 40-50 hane var. Sarıkaya'da var 20 hane, Ankara'da var.
Dayımın 4 tane oğlu var, bak ev bomboş duruyor.
Evet.
Bomboş duruyor. Ötekinin 2 tane oğlu var dayımın. Bir Ankara'da, bir Sarıkaya'da, bir İstanbul'da. Her biri bir yerde. Allah yardım eylesin. Dediğim gibi Allah aziz devletime zaval vermesin.
Amin.
Aziz devletime zaval vermesin.
Teşekkür ediyoruz amca. Sağ ol. Var mı başka selam göndereceğin kimse?
Vallahi ne diyeyim ben? Herkese selam söylüyorum. Büyüklerin gözlerinden, küçüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim.
Küçüklerin. Aynen. Aynen.
Allah hamdımızı, şükrümüzü artırsın.
Amin.
Şurada bir değerli imamımız var. İmamımızı bir çağırak istedim. Hemen imamımız çok değerli, muhterem biri hocam.
Tabi tabi. Hocamız. Tamam.
Gördün mü?
Müsait değilse yapacak bir şey yok. Teşekkür ederiz amca. Gel bakayım amca, şöyle bir yanaş bakayım amcam.
Ben konuştum ya.
Görüşmeyeli nasılsın?
Konuştum ya, iyiyim Allah'a şükür, iyi iyi.
Olsun bakayım.
Sen nasılsın? Sen kendini sor.
Ben iyiyim amca. Biraz bana eskileri anlat şöyle. Eskiden...
Eskileri kime anlatayım? Ebemiz dedemiz vardı.
Eskiden ne anlatacağım? Şura odaydı, şura odaydı.
He. Aa
He.
Şimdi batal oldu.
şura bizim
Hangi odaydı? Şu odayı bir çek bakayım.
Şura da odaydı, şura da odaydı.
Bura mıydı oda?
Batal oldu.
ha bizim de babamın odası buraydı.
He. Bu odaya kimler gelirdi? Bir anlat bakayım bu
Aha, bu odaya
Bu odaya
odaya.
kimler gelmedi?
misafirsiz hiç eksik olmazdı.
Misafir hiç eksik olmazdı bu
Kimler
Olmazdı.
odada.
gelmezdi? Kimler gelmedi?
Çay, ekmek, ben ufadım böyle onlara hizmet ederdim.
He. He, kaç yaşındaydın sen o zaman?
O zaman ne ki 15, 16, 17 o yaşlarında babamın misafirine öyle hizmet ederdik.
He.
Çayını, annem rahmetli annem ile yemek yapardı.
Hı.
Yemeğini getirirdik. Evvelden ocak yoktu.
He.
Büyük köşenin içinde yemek yapardı. Rahmetli annem ne çekti?
He. Gel bakayım, dön şöyle. Dön şöyle amca. Şöyle o eskilerde yaşlıları bir anlatmayın. Bu köyün en eski adamlarını anlat. Şöyle onları rahmetle bir analım.
Bizim köy
Lakabıyla söyle bana.
kimi?
Labıyla diyor.
Lakabıyla söyle.
Evet.
Yiğit lakabıyla anılırmış.
Burada en büyüklerinde vardı. Merdenkâ vardı şurada.
Ha, Merdan Kâ. Onu bir anlatmayayım.
Tevfik emmi.
Merdan Kâ'yı bir anlatmayayım. Kaç yaşında vefat etti?
O da çok yaşlıydı. 80-90 yaşlarında vardı belki.
He.
O zamanlar vefat etti.
Rıza Efendi derlerdi. Şu oda, şu odanın altında okuldu.
Şurada emmim vardı Riza.
Şu odanın altı okuldu bak.
Okul muydu bura?
Şu odanın altı okuldu. Bu burada okudu bilmez bu.
Ha, bana onu anlatın işte.
He. Ha.
Şu odanın altı okuldu.
Eskiden bura okuldu.
Biz burada okuduk.
He. Burada okudunuz.
Ha.
Heh, burada okudu.
Allah Allah.
Önce okul yoktu. Okul yoktu.
Bu kapı aynı kapı mı? Bu kapı değişti mi yoksa?
Yok aynı kapı.
Aynı kapı sayılır herhalde.
Bu aynı kapı mı yoksa değişti mi?
Aynı kapı değişmedi. Aynı kapı, aynı öyle duruyor işte aynı kapı.
Yok aynı kapı.
He, kimidi öğretmenin kimidi?
Ah. Öğretmen Mehmet vardı Çırkıcı'dan, o okuttu bizi.
Çıkrıkçıdan öğretmen geldi.
Hasbek'ten vardı. Hasbek'ten de vardı.
Hasbek'ten vardı,
Hasbek'ten de vardı.
He.
o geldi okuttu.
Totucuk Mehmet derlerdi. Totucuk Mehmet mi ne var?
He.
Hasbek'ten Mehmet.
He.
Eskiler böyleydi. Ondan Teve emmi vardı.
Teo emmi.
Necip emmi,
Tevik.
Tevfik he.
Necip emmim vardı.
He.
Emmi derdik. Aşağıda evleri.
Ha şurada odaydı.
He.
Orada dayım odası.
Nıttalip vardı. Yaşlılar biz bunları bilirdik. Bunlar bize hizmet ederdi.
Hmm.
Yavrum şeyle oynayın, böyle oynayın. Bize tarif ederlerdi.
He.
Evvelden davarımız vardı, malımız vardı. Öyle mal güderdik dağlarda. Mal güderdik öyle.
Muhtar gelmiş mi? Bir bak da geliyor bakayım.
Gelmedi.
Yok, yok gelmedi herhalde.
Arabası duruyor mu?
Gelmedi.
Yo, gelmiş olması lazım. Sarıkaya uzak değil ki buraya.
Kalktı mı ki yok, kalktı mı ki yok.
Yani 10 dakikada alıyor araba Sarıkaya'dan.
He, yo yarım saat önce aradık çünkü muhtarı.
Kalkmaz orada, öğlene kalkar.
Şurada Mehmet emmi vardı. İniştem vardı. Ali, eniştem Ali vardı.
Küçük Ali derlerdi, Küçük Ali, Küçük Ali.
He.
Babasına abuca dillerdi, ihtiyardı. Biz onları bilirdik.
Mehmet Hoca caminin orta direğiydi.
O namazımızı okuldu da akseri.
Bu köyün ilk muhtarı kim idi?
Koyun
Şekir kağıdı derlerdi, şekir kağıdı.
Şekir Kağ.
Şekir vardı.
Şekir kağıdı derlerdi.
He.
Şimdi babasından
Nıttalib'in kardeşi Şekir vardı. Oydu muhtarlık.
He, Şekir Kağ vardı.
derlerdi. Şekir kağıdı, rahmetli Şekir kağıdı derlerdi.
Anladım.
Ondan sonra.
Ondan sonra kimler muhtarlık yaptı?
Kim yaptı ondan sonra şey yaptı ya. He? Kimidi ya?
Valla ben 58 yaşındayım.
İdi.
20-25 sene İbrahim Kağıt derler. Amcam, dayım yaptı.
He.
Ondan sonra Hacı Ömer Kağıt yaptı dayım.
Şu evin sahibi yaptı.
Emmim.
En aşağı 20-30 sene muhtarlık yaptı.
İbrahim dayım işte. Öteki de Hacı Ömer Kağıt derlerdi.
Hmm.
İbrahim'di. Ondan sonra Hacı Mara'ya geçti.
20-25 o yaptı, 25 o yaptı.
Hacı Mara'dan İdris'e geçti. İdris'ten bana geçti. Derken işte muhtarlık yaptım ya bir de.
Sen de mi muhtarlık yaptın?
Dönemler buna geçti.
Bir dönem mi yaptın?
He.
Gelseniz emmoğlu şöyle yanaşın da 2 dakikada şöyle bir sizinle sohbet edelim ya.
Ya ciğerim sıkıntı yok. Ben yalnız ben buralı değilim.
Ha, buralı değilsin, misafirsin.
Yine de Yozgatlıyım ben.
Bu abim nereli? Ha, Yozgatlısın. Neresindensin Yozgat'ın?
Boğazlayan Çalapverdi köyündenim ben.
Çalapverdi'den.
Evet ciğerim.
Evet, hoş geldin hele,
İyi, çok güzel abi.
Evet, hoş geldin, hoş
Şu
hoş geldin.
geldin.
kırmızı kazaklı abim nereli?
O buralı, o
O da buralı.
E niye sen yanaşmıyorsun emmoğlu?
buralı.
Bir selam gönder şöyle gurbettekilere, seni tanıyanlara.
Ya gurbettekilere mesela benim yavru var Suriye'de uzman çavuş. Ona selam.
Öyle mi? Bir selam gönder o zaman abim.
He.
Şöyle mikrofonu amcam versin de. Çocuklara, kameraya bir selam gönder şöyle onlara.
Cebrail bol bol selam söylüyorum oğlum. Gözlerinden öperim. Bütün birlikteki arkadaşlarına, bölük komutanlarına Allah'a emanet olun.
Askerden iyi.
Hayırlı görevler dilerim oğlum. Suriye'de uzman çavuş kendisi.
Allah yardımcısı olsun.
Amin, amin.
Oldu. Teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil ciğerim.
Evet amca, devam et kaldığın yerden.
Neye devam edeyim? İşte koyumuz böyle geldi, gel böyle.
Ceryan ne zaman geldi buraya?
Ceyran
Ceylan 73
Hangi tarihteydi acaba ya?
Bu civarlarda ilk cereyan hangi köye geldi?
79'da geldi, 79'da. Ne? 79'da geldi.
Aşağı Karayakup var, Terzili var. Oradan bu yana yukarı gel.
Önce kasabaya mı geldi oraya?
70
He.
79, 70, yok 79'da geldi.
73 ya.
Elektrik direklerini Sorgun'dan biz getirdik motorla.
Ha, doğru o zaman.
Değil mi? Sorgundan direkleri siz getirdiniz.
Sorgun'dan elektrik direklerini biz getirdik. Ben getirdim, ben amcam muhtarıydı, ben gittim biliyorum. 78 79 o araya.
78, 79 o arada geldi canım Ceyran.
70 vardı, 77.
Ha.
Orada geldi.
Evvela Ceyran yoktu.
Peki ne zaman başladılar buradaki gurbetçiler, ne zaman yurt dışına gitmeye başladı? O zaman mı elektrik
62'de bu Zehir'in babası gitti. Benim eniştem olur Zülü Akkaya.
İlk o mu gitti yurt dışına?
Benim abimle o gitti ya.
İlk defa o gitti dede, Hacı Ahmet dedeyle.
Abim aradı ben.
Abim önce gitti.